Evet, şimdi okunamayan optiklerimiz var demişti. Okunamayan optikleri nasıl okuyacağız? Şimdi bu uyarımıza tamam diyorum. Daha sonra sınav sonrası işlemlerde okunamayan formlar sekmesini tıklıyorum. Şu ekranı genişleteyim. Burada gördüğünüz gibi kare kod hatalı dosyalar bir tane, kare hatalı dosyalar bir tane. Ben bunu kare kod hatalı dosyalar seçtiğimde şuraya alt alta gelir. Burada bir tane okuyamadığı için bir tane gelecek. Alt alta okuyamayan resim isimlerin hepsi alt alta gelir. Ben burada birinci resmi tıklıyorum. Burada kare kodu okuyamamış. Burada öğrenci bunu karalamış demek ki. Gördüğümüz gibi. Buradan kare kod bilgisini ben şuraya koyduğum için buradaki yazıyı şuraya elle yazmak yerine yazmıyorum. Şurada sayı butonum var. Butonuma tıklıyorum. Daha sonra bu sayıyı çerçevenin içine alıyorum. Daha sonra şu butona basıyorum. Otomatik kendisi okuyor. Cevapları okusun. Evet, cevapları okudu. Bakalım. Acaba boşluk, acaba şeklinde okudu. Tamam. Burada yine aslında eşik değeri şurada daha net görebiliriz. Şunu düşürsem, tabi bu verim bilmiyorum çok koyu bir çıktı değil ama şöyle yapalım. Evet, şurada mesela yıldız yıldız attı. Kaçıncı soru? 5, 6, 10, 12, 17, 18, 19.
11, 12, 17, 18, 19. 18 ve 19.
19, 20 olması lazım. Neyse, olayı şu şekilde anlatayım.
Evet, devam edelim.
Yani şurada A ve C'ye örnek veriyorum. Bunu ikisi de işaretli kabul edip buraya çift cevap attı. Eşik değerini arttıralım. 10 yapalım.
Neden? Çünkü orada tabanda bir şey var. A, B, C, D yazan yazılar var.
Şöyle A, B, C, D'nin içindeki değerleri topladı.
Evet. Evet.
4'e böldü. Ortalama bir değer çıkarttı. Ortalama değerin üzerinde bu iki harf ortalama değerin üzerinde olduğu için hangi iki harf bilmiyorum ama belki 3 de olabilir.
Evet. Üzerine. Evet. Bu güzel bir örnek oldu.
Belki de yani 3 de olabilir.
Evet.
Ortalama değer üzerinde olduğu için buraya çift cevapmış gibi kabul etti.
Eşik değerin gerekliliği üzerine.
Evet. Şimdi bunu arttırdım.
Evet.
Tekrar okuyalım. Evet. Şurada mesela evet baba geri geliyorum D. Mesela şurada eşiklerini arttırdım bakın. Şurayı D olarak okudu.
Evet.
Yani boş ver değerli. İşte tam buradan bu eşiklerin öneminden anlıyoruz. Mesela 15 yapalım şunu. D gitti mi? Gitti. Evet, kurtardı. Yani bu kağıtta eşikleri 15 kurtarıyormuş. Ama varsayılan değerimiz 18. Bu şekilde okuyoruz. Ve okunan bilgileri kaydet diyoruz. Tamam. Gördüğünüz gibi kare kod hatalı dosyalarımız işimiz bitti. Artık hiç dosyamız yok. Şimdi kare hatalı dosyalarımızı tıklıyoruz. Burada kare kodu okuyalım. Kare kod okunamadı. İki yöntem var burada. Ya dosyamızı koyulaştırırız şu şekilde. Tekrar okuruz. Okudu. Okumasaydı şuradan sayıyı alıp şu şekilde alıp yine buradan okuma işlemi yapacaktık. Cevabı okuyalım. Okunacak alanlar okunamadı. Alanları manuel giriniz. Yani cevapları elle girmemizi istiyor. Onun haricinde ne yapabiliriz ona bakalım. Gördüğünüz gibi şurada bir çizgi atmış. Yani çerçeve özelliğini kaybetmiş.
Özelliğini kaybetmiş.
O yüzden şu çizgiyi siliyoruz arkadaşlar. Şurada beyaz kalemi alıyorum.
Şuraya bir beyaz çizgi. Aynı şekilde şuraya beyaz bir çizgi. Şimdi oku diyelim. Evet, okudu. A, B, C, C, D şeklinde. Tamam. Eğer olur da bu siyahlık siyah çıkmasaydı araya beyazlıklar atsaydı ne yapacaktık?
O zaman siyah kalem alır.
Evet, siyah kalem alıp siyahla çizecektik.
Tamir ederdik.
Yani şuraya yeni bir çizim yapacaktık. Onun haricinde işte şu sayı dediğim gibi şu şekilde sayılar okumak için kullanılıyor. QR şöyle seçip QR'ı da şu şekilde okutabilirsiniz. Onun haricinde kağıdımız eğer yan geldiyse şuradan istediğiniz yönde çevirebiliyorsunuz. Bu şekilde karekod bilgisini bu şekilde kaydedip kaydetmemeli seçeneği var. Onu da seçip işlem yapabiliyorsunuz. Ben okunan bilgileri kaydet diyorum. Artık benim bütün kağıtlarım okunmuş oldu.
Şimdi okunamayan formlar kısmı boş.
Şimdi gelelim.
Demek ki hepsi artık bitti.
Evet, bitti. Şimdi gelelim.
Klasörümüzde ne oluştu Zeki Hocam?
Evet, tarama klasörünü açıyorum. Şimdi 3 tane klasör oluşmuş. Okunan, kare yok ve karekod. Şimdi okuma işlemi bittikten sonra bu 3 klasörün içine atmıştı dosyalarımı.
Evet.
Ben okunamayan formlardan bu iki dosyayı okuduğum için artık bunlar içinde de yok.
Birer taneydi. İkisi de artık okunup diğer tarafa aktarıldı.
Birer tane bunun içindeydi. Okuduğum için bunun içine attı.
Tamam. Şimdi burada bizim elimize ne geçti?
Evet, şunun haricinde şunu bunun içine atamamış. Normalde şunun içinde olacak.
Evet.
Bunu geçiyorum. İptal. Şimdi okuma dosyası sizin kurum kodunuzla başlar. Bulunduğunuz kurumun kodunu alır. Bir alt tire koyar, sınavın ID'sini yazar. Eğer burada farklı sınav ID'leri olsaydı her biri için şu şekilde örnek veriyorum.
Her biri için.
Ctrl C diyeyim. Ctrl V, şuna F2 diyorum. Örnek veriyorum 2. Yani 12'ler için bu, 11.
Sınav ID'sine göre evet.
sınıflar için bu oluşacaktı. TXT'yi açıyorum. TXT'nin simgesine takılmayın. Ben şöyle sağ tıklayıp Notepad'de açabilirsiniz. Şu şekilde açıyorum Notepad'de.
Zaten uzantısından anlayabiliyoruz onu TXT.
Evet, TXT dosyası zaten uzantısından. Ben de uzantı gözüntü için her bilgisayarda uzantı gözükmüyor tabi de.
Evet.
Yani simgesine takılmayın arkadaşlar. Bu text dosyası. Yani not defteriyle açılıyor. Açtığımızda ilk virgüle kadar öğrencinin ID'si. Şuradaki ID, Excel'deki ID'mizdi bizim.
Evet.
Şu kitapçık türü.
Kitapçık türü.
İşte öğrencinin verdiği cevaplar.
Orada kitapçık türü rakamsaldı. Burada sayı harfi.
Evet, bu kare kodun içinden alıyor. Şuradan. Şurada kare kodun içinde 12. Bu kimmiş?
Evet.
12. Yani bu B kitapçığını.
Onu B diye çeviriyor. Evet.
14 numaralı, sonu 14 olan öğrenciye bakalım.
Evet.
Şu gördüğünüz gibi B kitapçığı.
Evet, o sandık işaretli.
Cevapları neymiş? Cevapları şuradan da kontrol edebilirsiniz.
Yani
Bu boşta olan o 4 numaralı JPEG olabilir herhalde, değil mi?
acaba boşluk acaba, acaba boşluk acaba.
Bizdeki hocam kafama takıldı mı?
Normalde varsayılan eğer kare kodlu optik kullanırsanız okuma dosyasının içindeki dosya bu şekilde olacak arkadaşlar.
Evet.
İlk virgüle kadar öğrencinin ID'si, ikinci virgüle kadar öğrencinin kitapçık numarası, üçüncü virgüle kadar da öğrencinin cevapları. TXT dosyanız bu şekilde yapılanacak arkadaşlar.